Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Paşa benimle ormanı turlamayı tercih etti. Tabi burada o beni aslında korumak için benimle geliyor. Etrafı da sıkı bir şekilde gözlüyor. Ee, otuz kırk tane belki daha fazla sayıda sürü halinde gezen başka köpekler var. Ama dediğim gibi daha önceki videolarımda da e, anlattığım gibi köpeklere bir tehdit olmadığınızı, sadece bakın susamış, kar suyundan içiyor. Sadece onlara bakın havlıyorlar. Birazdan belki peşimizden de gelecekler. Ee, onlara sevgiyle yaklaştığınızda ve onların seviyesine çömeldiğinizde isterse yüz tanesi birden size doğru koşsun, hiçbir tehdit olmayacaktır. Ben bunu defalarca yaşadım. Daha önce Ağrı'da e, kurt beslediğimi e, bilenler var. E, gerçek dağ kurdu besledim bir tane. Daha sonra doğaya saldım onu. E, o yüzden hani köpeklere fısıldayan adam, işte atlara, atlara fısıldayan adam, köpeklerle konuşan adam falan, inanın sadece filmlerde değil. Doğada yaşam, yaşam doğada, zaten hayat doğada bizim sloganımız. Ee, doğada yaşam belli kurallara, yani doğaya ayak uydurma, aslında kural da değil bu. Doğaya ayak uydurma, doğal davranma. Doğal davrandığınız zaman, onlara sevgiyle yaklaştığınız zaman onlar da size sadece sevgi verecek. Sevgiyle yaklaşıp da farklı bir karşılık göreceğiniz dünyada tek canlı insandır. İnsanın dışında bütün canlılar, bitkiler dahil, çiçek dahil, siz sevgiyle yaklaşınca size gülü verecektir. Böyle birçok hikaye var. Çok iyi bakılmasına rağmen sevgisiz kaldığı için solan çiçekler duydum. Dolayısıyla e, doğal davranmak. Önemli olan sadece bu. Hepinize doğal bir yaşam dilerim.